Herkese selamlar. on iki Ekim iki bin yirmi Pazartesi bugün bir başka değerlendirme videosuyla Dağlık Karabağ konusuyla karşınızdayım bu haftada. Dağlık Karabağ'da bildiğiniz gibi yirmi yedi Eylül'den bu yana Azerbaycan ile Ermenistan arasında çatışmalar yaşanıyor. Ermenistan'ın başlattığı bir çatışma süreci var bölgede. Bir ateşkese vardı taraflar. Bunu değerlendireceğiz bu haftaki videoda. Ateşkesin sağlanabilir olduğunu mu olmadığını mı, neleri öngördüğünü birinci ağızlardan izleyip değerlendirmeye çalışacağız bu haftaki videoda. Ben hemen notlarıma şöyle bir bakayım. Ee, çatışmaların on üçüncü gününde geldi bu ateşkes anlaşması. Aslında süreç içerisinde pek de fazla etkin görünmeyen, hatta yer yer Azerbaycan'ın tarafını tutuyor gibi de görünen Rusya, e, tarafların taraflara bir e, davette bulundu ve Moskova'da tarafların Dışişleri Bakanlığı'nı, Ermenistan'ın ve Azerbaycan'ın Dışişleri Bakanlığı'nı bir araya getirdi. E, on üçüncü günde oldu bu, yani e, on buçuk saat süren de bir görüşme oldu Lavrov başkanlığında. Lavrov'un, yani Rusya'nın arabuluculuğunda gerçekleşti bu ateşkes görüşmeleri. Hani o akşam birçok medya kanalı görüşmeler hala devam ediyor, hala devam ediyor vesaire, çok uzun sürdü, ne konuşuldu acaba vesaire derken on buçuk saatin sonunda kısa bir metinle Lavrov açıklamayı yaptı. Tarafların e, süreli olarak bir ateşkese vardıklarını ifade etti. Şimdi hemen Lavrov'un istiyorsanız açıklamalarını şöyle ekrana getireyim ben. Şöyle videoyu da başa alalım.
Российской Федерации Владимира и в соответствии с договоренностями президента Российской Федерации Владимира президента Азербайджанской Республики Алиева и премьер-министра Республики Армении Пашиняна стороны согласились о ниже следующих шагах.
Lavrov'u izleyelim ve dinleyelim. Ee, Ermenistan'la Azerbaycan arasında varılan ateşkese dair neler söylediği. Yani burada önemli bir şey var. Taraflar e, konuştuğu Dışişleri Bakanlığı'nın isimlerini değil tabii ki e, Aliyev'in, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın isimlerini veriyor.
Первое.
Uzlaşmaya vardıklarını söylüyor.
Объявляется о прекращении огня с двенадцати часов нуля минут десятого октября две тысячи двадцатого года в гуманитарных целях для обмена военнопленными и удерживаемыми лицами и телами погибших при посредничестве и в соответствии с критериями Международного комитета Красного Креста.
Esirlerin ve cenazelerin, cesetlerin değiştirilmesi, yani bölgelerden, çatışma bölgesinden çekilmesi için bir ateşkes olduğunu ifade ediyor.
Второе. Конкретные параметры режима прекращения огня будут
Burası da önemli aslında. Birazdan vurgulayacağım burayı. Yani ateşkesin net parametrelerini ek olarak kararlaştırılacak. Ee, burada hatta şimdi söyleyeyim, e, ateşkesle ilgili olarak e, bir fırsat olduğunu söylüyor Azerbaycan tarafı, özetleyecek olursak. Ancak e, İlham Aliyev'in de açıklamaları var. Bir fırsat ancak e, bize bir takvim vermeli dedi İlham Aliyev. Yani Ermenistan Dağlık Karabağ'dan çekileceğine dair bize bir takvim vermeli dedi.
согласованы.
Burada da ateşkesin net parametrelerinin ek olarak kararlaştırılacağı ifade ediliyor.
Третье. Азербайджанская Республика и Республика Армения при посредничестве Сопредседателей Минской группы ОБСЕ на основе базовых принципов урегулирования приступают к
Yani gene topu Minsk grubuna atıyorlar. Bu biliyorsunuz Minsk grubu uzun süredir, yani yirmi yıldır bölgedeki e, çözümsüzlüğü korumuş grup. Yani çözümsüzlük var ortada, ancak bunu çözüme dair kimsenin bu Minsk grubundan e, bir şey yaptığı yok. Çözümsüzlüğü korumuşlardı bu zamana kadar. Topu gene Minsk grubuna atıyorlar.
субстантивным переговорам с целью скорейшего достижения
Mümkün olan en kısa sürede çözüme kavuşturulması, yani en kısa sürede mümkün olan, tabii ki biliyorsunuz bu siyasilerin açıklamaları, yani mümkün olan en kısa süre yirmi yıl da olabilir, otuz yıl da olabilir.
мирного урегулирования. Четвертое. Стороны подтверждают неизменность формата переговорного процесса.
Evet. Yani on buçuk saatin sonunda Lavrov oldukça kısa bir açıklamayla, dört maddeydi yanlış hatırlamıyorsam, yazılı olarak da vermişlerdi. dört maddelik bir açıklamayla buradaki Dağlık Karabağ bölgesindeki çatışmalara ateşkes sağlandığını açıkladı. Tabii herkes bir anda şaşırdı ne oluyor diye. Çünkü Azerbaycan tarafında, Türkiye tarafında ciddi ifadeleri vardı. Bölgede sağlanabilecek ateşkesin tek yolu Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da işgal ettiği topraklardan geri çekilmesidir şeklinde açıklamaları vardı. Ee, şimdi neden e, ateşkes demişim? Ateşkes e, sürecini not almışım. Aslında e, Rusya bu ateşkesle birlikte Kafkaslar'da ne kadar söz sahibi olduğunu da tekrar gösterdi. Geçmiş videolarda da ifade etmiştim. E, Rusya o bölgede e, oldukça etkin bir ülke. Yani o bölgedeki dengelerin şekillenmesinde Rusya önemli rol oynuyor. Bu zamana kadar e, pek e, etkin gibi görünmedi. Dediğim gibi Azerbaycan'ın yanında bir takın, takı, tavır takındıysa da e, son anda gene tarafları masaya çekti ve ne söylediyse, bunu ben sosyal medya hesabımda da belirtmiştim, yani e, yani böyle bir süreçte ne söylediyse tarafları buna ikna etti. Rusya'nın burada sadece e, Kafkaslar bölgesini koz olarak değil, e, işin içerisine İdlib'i, Libya'yı veya farklı bölgeleri de sokmuş olma ihtimali bulunuyor. E, bunu da ayrıca belirtmek lazım. Yani tarafları ateşkese ikna etmesini, özellikle Azerbaycan tarafının. Çünkü sahada baktığınızda Azerbaycan tarafı üstün olan taraf ve hukuken de e, kendi toprakları işgal altında. Ancak bunu e, bu şekilde ateşkesle mi sonlandırılacağı, yoksa bu çatışmaları devam mı edeceği ilerleyen günlerde netlik kazanacak. Taraflardan hangisi askeri anlamda? Tabii ki askeri anlamda bir üstünlük Azerbaycan tarafında. Bunu videolardan da görüyoruz. Ee, işte Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın servis ettiği videolardan da görüyoruz. Askeri e, üstünlük Azerbaycan ordusunda, ancak ateşkesle birlikte farklı şeyler de görebiliriz sahada. Bunu da ilerleyen e, dakikalarda değineceğim. Ateşkes ilan edildikten kısa bir süre sonra arkadaşlar, hemen şöyle e, sosyal medya hesabımdan da o görüntüleri yayınlamıştım.
Ateşkesten kısa bir süre sonra hemen burada da görüntüleri var. Ee, gördüğünüz gibi e, Azerbaycan'ın en büyük ikinci kenti olan Gence'ye e, Ermenistan tarafından bir bombardıman gerçekleştirildi. Sivil yerleşim yerleri hedef alındı bu bölgede. Ee, şimdi böyle bir ateşkesin ardından zaten güçsüz tarafta olan Ermenistan'ın, yani e, Azerbaycan ordusuyla kıyasladığınızda e, Ermenistan ordusu bir savunma pozisyonunda, Azerbaycan ordusu bir taarruz pozisyonunda ve ciddi fark var iki ordu güçleri arasında. Buna rağmen Ermenistan neye dayanarak böyle bir saldırı gerçekleştirdi? Bu da ciddi bir konu aslında. Ben burada Ermenistan'ın biraz daha Azerbaycan'ı kışkırtmaya yönelik bir saldırı, bu Gence saldırısı özellikle bu saldırıyı gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Nitekim bu saldırılarla Ermenistan tarafı Azerbaycan'ı kendi şehirlerine saldırmaya mecbur bırakmaya yönelik hamleler içerisinde olabilir. Yani e, Azerbaycan da e, Ermenistan'ın e, kontrol ettiği bölgelerde, hatta Ermenistan'da e, sivil yerleşimlere yönelik saldırılar gerçekleştirmesi durumunda bu Ermenistan'ın eline bir koz verecektir e, Rusya yanında özellikle. E, aslında Dağlık Karabağ bölgesi Rusya'nın müdahale edemeyeceği bir bölge. Çünkü hukuken Azerbaycan'a bağlı. Yani Azerbaycan toprakları ancak Ermenistan işgalinde. Ancak Azerbaycan Ermenistan sınırları içerisindeki topraklara saldırı gerçekleştirdiğinde burada Rusya'nın müdahil olma ihtimali e, daha fazla. E, o yüzden Azerbaycan'ın aslında şu, şu e, Gence saldırısından sonra gayet e, mutedil, yani e, gayet e, soğukkanlı bir şekilde davrandığını görüyoruz. Burada da gene ekranda e, Gence'ye düzenlenen saldırıda e, oldukça hasar oluşmuştu bölgede, e, hedef alınan bölgede. Burada da Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın ateşkesten sonra e, bir gün sonra yayınladığı görüntüler var. E, bu görüntülerde e, insansız hava araçlarıyla Bayraktar T B ikilerle Ermenistan e, güçlerine yönelik Dağlık Karabağ bölgesinde gerçekleştirilen saldırılar oldukça ciddi ciddi boyutta saldırılar. Şu anda da görüyorsunuz, piyadeler özellikle hedef alınmış saldırılarda. Bu saldırıları da şöyle kısaca göz atalım. Siz göz atarken ben de notlarıma tekrar bakayım. Evet, burada ya bu görüntülerin servis edilmesi de oldukça önemli. Azerbaycan açısından tabii ki. Yani burada e, Ermenistan tarafının ciddi bir kayıp verdiğini görüyoruz bu zamana kadar. Yani devam eden e, on üç günlük e, çatışma süreci içerisinde. Yani nispeten on üç gün diyorum. E, çünkü çatışmalar ateşkesten sonra devam etti. Ona da şimdi geleceğim o konuya da. Evet, burada bunlar on bir Ekim'de yayınlanan görüntüler.
Ateşkes sağlanabildi mi? Yani bu görüntüleri izlerken o, konu, o konuya da değineyim. Ee, tam olarak bir ateşkesin sağlandığı söylenemez. Taraflar birbirlerini her ne kadar ateşkesi ihlal etmekte suçluyor olsalar da aslında burada Azerbaycan tarafının ee, yani ateşkesi ihlal etme değil de saldırılara cevap verme pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Çünkü ateşkes ilan edildikten, taraflar ateşkesi kabul ettikten kısa bir süre sonra Ermenistan tarafı Gence şehrini vurdu. Yani bir şehri vurdu. Cephe hattında yapılan bir saldırı değildi bu. Cephe hattından kilometrelerce uzak bir mesafedeki şehir merkezini füzelerle vuruyorsunuz. Bu alenen bir kışkırtmadır zaten kendi başına. Ee, ancak e, Azerbaycan'ın e, burada e, ateşkesin sağlanabilirliği konusunda e, daha orta yollu bir e, strateji izlediğini görüyoruz. Yani evet, Aliyev'in yaptığı açıklamalar da var. E, dedi ki ateşkesi olumlu karşılıyorum ancak bir takvim açıklamalı dedi Ermenistan bununla ilgili. Ee, Azerbaycan'ın genel tutumunu diye not almışım. Aliyev'in e, bunu memnuniyetle karşıladığından bahsettim e, ateşkesi. E, ve ardından tekrar şöyle gelelim. Evet. Olumlu karşıladı ancak e, Aliyev halen e, şeyi koruyor. Yani bizim buradaki çatışmaları tamamen sonlandırmamız ancak ve ancak e, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ bölgesinden işgal ettiği topraklardan tamamen çekilmesiyle mümkündür şeklinde de Azerbaycan e, lideri Aliyev'in e, bir açıklaması oldu. Açık bir takvim istedi Ermenistan'dan. E, daha e, buraya evet. Şimdi geçmiş, geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim ben. Her ne kadar bu hazir, bu harita tabii dokuz Ekim tarihinde haritalarda da göstermişim. Çatışmalar sahada her ne kadar devam etse de ufak bir söylemle e, tarafların masaya oturabileceğinden bahsetmiştim. Nitekim de öyle oldu. Geçmiş dönemde de böyle olmuştu. Yani çatışmalar olmuştu ancak Azerbaycan masaya çekilip e, bir şekilde burada e, masada e, ikna edilip süreç bu şekilde uzatılmıştı. Acaba bu bugün yaşanan ateşkes de mi bu böyle bir sürece doğru evriliyor? Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Yani tarafların ateşkeste ne kadar samimi oldukları ve ayrıca e, Ermenistan'ın Karabağ'dan, Dağlık Karabağ bölgesinden ve etrafındaki işgal ettiği bölgelerden çekilip çekilmeyeceği de e, burada netlik kazanacak. Ateşkes e, için ateşkes için erken miydi? Azerbaycan'ın eli güçlüyken neden böyle bir ateşkes yaptı dedik. E, bunu anlamak aslında Azerbaycan'ın bir fırsat verdiği düşünülebilir Ermenistan'a. E, ancak Azerbaycan'ın eli güçlüyken, yani sahada da aktif durumdayken, taarruz pozisyondayken, karşı tarafa ciddi zayiat verdirmişken böyle bir ateşkes masasına bir anda çekilmesi, videonun başında söylediğim gibi Rusya'nın tam olarak ne söyleyerek onları ikna ettiğiyle de orantılı. Ancak tabii ki e, e, burada zorlu bir harekat, zorlu bir bölge ve Azerbaycan'ın güçlü bir pozisyondayken neden bir anda ateşkes masasına oturduğu ayrıca değerlendirilmesi gereken bir konu.
E, süreci burada Minsk grubunun yöneteceğini ifade etmişim. Minsk grubu da bu zamana kadar bölgede çözüm, bölgeye çözüm bulamamış, e, bölgedeki Ermenistan işgalini sonlandıramamış bir grup olarak ön plana çıkıyor. E, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Rusya'nın, e, bu üç ülkenin, başka ülkelerde vardı, üç ülkenin e, yönetiminde olan bir grup. Ermenistan tarafının boşaltılması, evet, böyle bir iddia da var. Ermenistan tarafının ilerleyen süreçte Dağlık Karabağ bölgesinde işgal ettiği bölgeleri boşaltacağı yönünde iddialar da var. Ancak bunlar e, tam olarak doğrulanmış değil. Bunlara e, tırnak içerisinde kulis bilgisi de dememiz mümkün. E, evet, burada başka Ermenistan boşaltılması. Evet, şimdi boşaltılması muhtemel bölgeler. Evet, Ermenistan'da bundan bahsettik. Ancak e, bu geçtiğimiz günlerde e, sağlanan ateşkes anlaşmasıyla mı olacak Ermenistan'ın Karabağ, Dağlık Karabağ boşaltması, yoksa ilerleyen dönemde yapılacak farklı anlaşmalarla mı olacak? Bunu da hakeza e, ilerleyen süreç içerisinde göreceğiz. E, Azerbaycan'ın oluşturduğu askeri etki masayı etkiledi diye bir not almışım. Evet, burada e, Azerbaycan'ın gerçekten süreç, çatışmaların ilk başladığı, Ermenistan saldırısının ilk başladığı günden bu yana ciddi bir askeri harekatla karşılık vererek e, sahada bir e, askeri etki oluşturduğu, sahayı e, kendi, e, kendisinin yönlendirdiği mi, çatışmayı kendisinin şekil verdiği, çatışmanın gidişatına, kanalize edilmesine kendisinin yön verdiğini söylemek mümkün. Bunun da e, masaya yansıyıp yansımadığını, daha farklı bir ifadeyle e, süngünün gölgesinin masaya düşüp düşmediğini ilerleyen günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Belki de Azerbaycan e, masaya oturacaktı. Ancak masaya oturmak için elini daha da güçlendirmek istedi ve bu şekilde bir askeri e, harekatla gerçekten e, Ermenistan tarafına ağır bir zayiat verdirtti. E, askeri etki, evet, bunu ya söyledim şimdi. E, bir de şundan da bahsetmek istiyorum aslında. Bu şekilde ateşkeslerle, yani sosyal medya hesabından takip edenler de bilecektir. Yani bu şekilde e, gerek Suriye'de olsun, İdlib'de, gerek Libya'da olsun, yani e, bu şekilde ateşkeslerle, çatışmanın tam ortasında sağlanan ateşkeslerle karşı tarafa, karşı taraf dediğim burada Türkiye bloğunun karşısındaki tarafların nefes almaya yönelik hamleler geliştirdiği de görülüyor. Mesela Libya'da aynı şey oldu, bir ateşkes ilan edildi. Ancak ateşkesten sonra ne olacağı belli değil ve bu ateşkes içerisinde nefes almaması gereken taraf aslında askeri anlamda baktığınızda şu anda nefes alıyor vaziyette Libya'da. Mesela Hafter tarafı şu anda e, e, güçlerini lojistik anlamda daha da güçlendirmiş, temas hatlarını daha da güçlendirmiş bir vaziyette yeni bir saldırıya hazır hale geldi. Nitekim Suriye'de de aynı şey yaşandı. İdlib'de biliyorsunuz Türkiye ve Rusya'nın dahil olmasıyla rejimin ilerlemesinden sonra bir birden bir ateşkes sağlanmıştı. Son ateşkesten bahsediyorum. Birden bir ateşkes sağlandı ve bu ateşkesle birlikte ne oldu diyecek diye soracak olursak da e, rejim güçleri aldıkları topraklar ellerinde kaldı ve arka saflarını, lojistik hatlarını daha da fazla güçlendirdiler. E, bu şekilde bir nefes imkanı sağlandı. Acaba bugün Dağlık Karabağ'da da sağlanan e, ateşkesle Ermenistan tarafına bir e, nefes mi aldırtılıyor? Bu soru da aslında akla geldi ve bunu e, destekleyen ciddi emareler de var. Nedir bu ciddi emareler? Mesela geçtiğimiz günlerde Aliyev bir açıklama yaptı ateşkesten hemen sonra. E, Rusya'nın e, Erivan'ı, yani e, Ermenistan'ı e, silahlandırdığına dair, buralara silah sevkiyatı yaptığına dair, insani yardım vesaire ismi altında silah sevkiyatı yaptığına dair ciddi emarelerin olduğunu söyledi e, Aliyev. Bu doğru mudur? Bu doğru olabilir. Evet, yani Rusya'nın tam olarak ilerleyen süreçte bölgeye dair planlarının e, neleri kapsadığını kestirmek şu anda pek mümkün değil. Önümüzdeki süreçte Türkiye masada olacak mı diye not almışım bir de. E, önümüzdeki süreçte ateşkes görüşmeleri devam ettiğinde Azerbaycan Türkiye'yi kendisiyle birlikte masaya e, oturmasını da isteyebilir. Türkiye masada olacak da olabilir. Çünkü şu şu ana kadar gelinen süreçte Ee, yani son ateşkes anlaşmasında tarafların Dışişleri Bakanlığı'nın Moskova'da bir araya geldiği ateşkes anlaşmasında Türkiye'nin e, Türkiye tabii masada görünmüyor. Ancak arka planda yapılan görüşmelerde, tarafların Dışişleri Bakanlığı'nın kendi aralarında yaptığı görüşmelerde e, Türkiye'ye de danışmış olabilirler. E, arka çünkü çok uzun bir görüşme oldu. Bu görüşmelerin bu kadar uzun olmasının e, tarafların e, işte ara vererek e, kendi tarafları içerisinde de olayı istişare ettiği anlamına geldiği de E, söylenebilir bu anlamda. Evet, şöyle. Ha, bir de nerede? Evet, bu haber vardı. Bu da e, birkaç gündür, yaklaşık dokuz Ekim'den bu yana e, Amerika'ya ait, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait Global Hawk e, tipi insansız e, hava aracının o bölgede, yani Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki bölgede keşif faaliyetleri yürüttüğüne dair kayıtlar var. Bunları da, haberi de ben aşağıya eklerim açıklamalara, oradan okursunuz. Bu da önemli bir gelişme aslına bakarsak. Amerika her ne kadar burada tarafsız gibi görünmeye çalışsa da, yani e, her iki tarafa da itidal çağrısında bulunsa da kendisi de e, kesinlikle bir taraf yani burada ve e, malumat elde etmeye çalışıyor burada. E, ve Dağlık Karabağ çatışmalarının gelecekteki savaşları nasıl etkileyeceğine yönelik e, ciddi emareler de artık ortaya çıktı. Yani bugün siz Dağlık Karabağ'daki savaşa baktığınızda e, bir insansız hava aracı savaşları, drone savaşları, bunları görüyorsunuz. Bu da oldukça etkili bir konu. E, son dönemde Dağlık Karabağ'da yaşanan gelişmeler ışığında baktığımızda. Evet, videoyu sonlandıracak olursak bir ateşkes sürecinden bahsettik. Ateşkes ileride ne olacak? Sağlanabilecek mi gerçekten bu bölgede bir ateşkes? Şu anda oldukça kır, kırılgan vaziyette. Hatta ateşkes yok desek belki daha doğru olur. Sadece Azerbaycan tarafının ilerleyişini durdurduğunu görüyoruz. Yani kara anlamında ilerleyişini.
E, birkaç görüntü servis ettiler e, Azerbaycan Savunma Bakanlığı geçmiş dönemde alınan yerlerle ilgili. Ancak e, bir askeri harekat tekrar Azerbaycan tarafından başlatılması durumunda yeni ilerlemeler e, sağlanabilir. Bu da e, bence şu anda tarafların e, sahadaki e, tutumlarına bağlı olarak değişecektir. Artık Rusya'nın da e, doğrudan özellikle son dönem gördük işte Moskova'da bir araya topladı Dışişleri Bakanlarını. E, Rusya'nın da sürece dahil olmasından sonra farklı gelişmeler de yaşanabilir sahada. E, ancak şu an için e, söylenebilecek şey e, artık taraflar masaya çekildi. Yani çatışma sahadan masaya evrildi ve e, yani zorlu bir süreç bekliyor aslında Azerbaycan'a gene. Kendi toprakları da olsa, burası işgal altında olan topraklar da olsa uzun yıllardır yani e, çözüme ulaşmamış bir bölgeden bahsediyoruz, Dağlık Karabağ bölgesinden. E, şu anda çatışmalar sona erdi. Belki Azerbaycan masaya oturmayıp ilerleseydi askeri anlamda tamamen Dağlık Karabağ bölgesini kontrol altına alacaktı tekrardan. Ancak e, masaya çekildi başta dediğim gibi ve masada ne gibi gelişmelerin yaşanacağı, artık bu masada yaşan- yaşanılacak gelişmeler Moskova masasında da olabilir e, ve Cenevre'de de olabilir bu görüşmeler. Artık tam olarak ne olacağı gelecek dönemde belli olacak. Dağlık Karabağ'ın geleceğine dair konuların ne olacağı. E, ben izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.